O çekiyor seni şimdi.
Tamam. Çekiyorum.
Ne? Köpek kalır la üstünden geçer ha.
Bir şey olmaz.
Yok.
Eee.
Hey.
Bizim at bile televizyonlara çıktı.
<laughs> Mahmut git.
Dön, dön geri dön, dön.
Çıktım Mahmut.
Yok göstermiyor.
Eşer iti çek, iti çek. Eşer iti çek. İt geliyor.
Yerim nasıl?
Mahmut orada.
Eşer iti çek.
O kaçarsa ben de yakınlaştırırım.
Son yakın. Lan geldi geldi dön.
O aşağı tez şuraya dönene kadar gösterir. Bak şimdi bir uzaklaştım öyle.
Eşer iti iti.
Ya önüne at çağır hadi. Önüne at çağır ha. Evet, bu dayımın oğlu Mahmut, bu Mustafa ve bu da yadigarımız.
Ya bu da eşya, bu da itim.
Naro. Değil mi Eşref abi?
Mama Mahmut gel Mahmut.
Evet, kovboy geliyor. Kovboy.
Kovboy Rıfkı. Kovboy Rıfkı geliyor.
Gel. Gel gel oğlum gel. Gel. Gel.
Hadi balık tutacak hadi.
Kovboy Rıfkı. Çekin önden bakın.
Torları hazırlayın torları.
Evet.
Eşer bir ipi çek, bir ipi çek beni. Git artık biraz onu.
Ya ben seni yönlendireceğim. <laughs>
Mesela arkama atla.
He. Bro.
Evet bu da yadigarımız.
Çek Eşer çek.
He?
Naro.
Ben seni iti.
Evet, bura bizim dağlarımız. Çekirge Dağı. Ve Emrah gidiyor. Bak hele bak bak bak.
Kovboy Rıfkı. Dön dön.
Oh my god.
Yeah.
Evet, bu da bizim nehrimiz Göksu.
Evet <laughs> bu da benim.
Siktir lan.
Bu da bendeniz Karadeniz.
Lan çık.
Evet bu Nil Nehri. Buyurun diyor bakın.
Ha.
Şarj kalmadı.
Mahmutçu burada.
Köprüyü tam göster.
Bu bizim köyümüz. Evet, kovboy yine geldi kovboy.
Evet, Kovboy Rıfkı.
Nerede bu? Nezor yeter la. İndirin kovboyu. Evet, bu bizim at. Evet.
Evet atın yanına.
Bunlar da bunlar da kahya.
Ne oğlum?
<laughs> Dede.
Yeter la.
<laughs> Atın çaparları şimdi göz.
Atla biraz atla atla.